Bu karavan fuarının en popüler karavanı. En büyük karavanı çünkü. En büyük ve en popüler. Şöyle bakın. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz tasarlamışsınız galiba, değil mi?
Evet, ben tasarladım.
Çünkü izledim ben biraz. İçini gördüm ama şu an kapattınız mı? Bakamıyor muyuz?
Yo, hayır. Ön taraftan şey yapabilirsiniz, gösterebilirsiniz.
Ha. Birileri yoksa o zaman ben bir çekeyim.
Üst basamağa kadar açık.
Tamam. Var mı birileri acaba?
Nerede yapılıyor bu?
İzmir'de biz kendimiz yapıyoruz.
Fuarın en büyük karavanı bu herhalde.
En büyük karavanı bu, en pahalı karavanı bu.
Değil mi? Tahmin edebiliyorum. <laughs> Ama çok lüks görünüyor dışarıdan. İçerisine de bak.
Ama satışı çekilişle yapılacak.
Ya.
Evet.
O zaman bayağı bir taliplisi var.
Evet.
Oo. Gerçekten güzel görünüyor dışarıdan.
Boş mu şu an?
Ben gireceğim. Şöyle. Oo. Çok ferah. Şöyle. İçeriye şu an giriş izni verilmiyor. Ama gerçekten çok geniş. Şöyle. Tamamen ev gibi, koca buzdolabı, çamaşır makinesi buradan görebiliyorum ben. Bayağı kalabalık. Televizyon koyma yeri bile yapmışlar bakın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Şöyle bakın. Abi birçok karavan gezdim. Şurası çok dardı. Bu bayağı bir genişmiş.
Doğrudur, evet. Camper karavan diye geçiyor onlar. Bu alkovenli karavan, Akasya karavanı.
Aa, çok güzelmiş tasarımı gerçekten. Girdim direkt, çok geniş geldi ya.
Buramı, mutfağımız burası.
Birkaç tane gezdim.
Thetford marka üçlü ocağımız var burada.
Hmm, üçlü ocak kullanmış.
Thetford marka yine lavabomuz var. Temiz suyumuz. Arkaya koyduğumuz damacanadan motor seviyesinde buraya geliyor. Masamız aynı zamanda da ekmek kesme masamız.
Oo, ne güzel. Tahtası da var.
Fırınımız
Şöyle fırında çekeyim.
gazlı fırındır.
Aa, fırında bayağı büyük ama.
Bulaşık makinemiz.
Yok artık ya. Bulaşık makinesi de koy.
Evet, bulaşık makinemiz var. Aynı zamanda da çamaşır makinemiz de bu, burası tarafta konumlandırılmış bir şekilde.
<laughs> Dur. Bir dakika. Ay bu kurtarıcı. Şuna bak.
üç buçuk kiloluk çamaşır makinemiz var. yüz kırk üç litre diye geçen Thetford'un buzdolabımız var.
L G'nin. Bayağı büyük.
Evet, büyüktür. Derin ve büyük dolaplarımız var.
Gerçekten bayağı derin bu da. Birçok şeyi alabilir bu.
Evet, alabiliyor. Ortası yatak olabiliyor.
Şöyle.
Masa aşağı iniyor, yatak oluyor. Aynı zamanda arkası da yatak olabiliyor. Yukarıda bir alkol yatak kısmımız var.
Evet, bir de orada yatak olabiliyor.
İki kişilik bir yatak alanımız var orada.
Şöyle. İki kişi.
Evet, iki kişilik rahat bir yatak alanı. Tuvalet banyomuz bu tarafta. Buraya doğru geçerseniz gösterebilirim size.
Onu da bir çekelim. Dur bir dakika. Şuradan bir çekeceğim önce. Şu karşıyı göstereyim.
Tabii ben diğer tarafa geçeyim.
Hı hı.
Daha rahat çekin.
Çok ferah gerçekten. Bakalım. Burası da gayet geniş.
Evet, geniş.
El yıkama yeri falan. Onu çekip duş yapabiliyorsunuz herhalde. Onu çekip duş alıyorsunuz.
Evet, çekip duş alıyoruz, doğru. Kasetli tuvaletimiz var.
Dur bir dakika, onu bir daha.
Hmm.
Merhabalar efendim.
Tamam. Yok, bayağı genişmiş bu. Hiç beklediğimden.
Buzdolabı mı?
Evet, Thetford'un buzdolabı yüz kırk üç litre.
Arkanızdaki. Niye böyle yaparsınız?
Burası da zaten yatak oluyor.
Biraz daha büyük yapılsa bu buzdolabı. Şu dolap eksik olsa ne olur ya yanındaki.
Şimdi Thetford'un dolapları hep bu genişliktedir.
Dolap geniş.
Sadece o biraz da uzunu vardır onların.
Şurayı da bir çekeyim.
Buyurun.
Burada yatak olabiliyor burası.
Evet, burası yatak olabiliyor, arkası yatak olabiliyor.
Üst yatağımız var, arkası zaten yatak.
Yukarıda yatağımız var.
Çok güzel, ferah. Otomatik şanzıman.
Televizyon da konmuş.
Evet, sıfır araç.
Ee, sıfır araçta
Hmm.
Evet, araç sıfır.
maliyeti ne oluyor hocam?
Ee, Ö T V dahil bir buçuk milyon.
Ö T V dahil bir buçuk lira.
Evet, yüzde altmış Ö T V'miz var, doğru.
Sıfır araçta. beş yaşında olursa çok özür diliyorum.
Davlumbaz da konulmuş arkadaşlar, bakın.
beş yaşında da olursa dört yüz elli bin lira sadece arkasını yapıyoruz. Fiyat, standart fiyatımız dört yüz elli bin lira.
Ben geçeyim. Çok teşekkür ederim.
İyi fuarlar, iyi gezmeler.
Ee, yani ben tercihim buzdolabını
Sağ olun. Geçebilirsiniz siz. Renkler muhteşem. Tam yaz renkleri. Öbür karavanın içini de göstermeden edemeyeceğim. O geniş bir masası var. Yemek masası. Tabii koltuklar dönebiliyor. Orası da yatak yapılmış yine.
Şöyle. Aa, buzdolabı. Evyesi, tezgahı böyle. Burada dolapları, fırını da var. Çok güzel. Oo, yatağı geniş ve ferah. Bak. Onun yatağı gayet ferah. Çünkü cam konmuş. Aynı zamanda havalandırması da var. Şöyle. Bir de tuvaletine bakmak istiyorum. Aa, burası da genişmiş. Bayağı geniş yani banyosu, duşu, çamaşır makinesi de var. Şunu buzdolabı. Şöyle.
Hayırlı olsun. Sağ olun. Yeni başladınız herhalde. Evet, yeni başladım.
Aa, o camın açılması çok güzel olmuş. Giriş de gayet geniş. Şöyle üçlü ocağı, evyesi, çift kişilik yatağı var. Burada bir lavabosu. Banyosu da buradadır diye tahmin ediyorum. Evet, banyosu ve tuvaleti güzelmiş. Şık olmuş gerçekten.
Gayet kaliteli. Hoş bir karavan.
Şuradan şöyle çek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum şimdi, geliyorum. Hadi görüşürüz. Bunun fiyatı ne demiştin?
iki yüz artı K D V.
iki yüz bin artı K D V. Ne dahil buna?
Evet. Yani evi falan
Sinema.
Yani güneş paneli var mı?
Şöyle
yok onlar. Onlar zaten Türkiye.
çamaşır makinesi yeri. Tabii bu yerleşik bir yer olacağı için gayet geniş.
Ee, yirmi metrekare alt tarafı, altı metrekare üst tarafı.
Toplam yirmi altı
Üst tarafına bakabiliyor muyum?
yirmi altı. Tabii tabii buyurun.
Fiyatı ne?
Tamam.
iki yüz bin artı K D V.
iki yüz.
Artı K D V, evet.
Oo, burası bayağı genişmiş.
Şey, e, bunların yıllık vergisi ne?
Ya onunla ilgili bir bilgim yok ama çok olacağını sanmıyorum.
Bir yatak odası olarak burası çok ferah, güzel.
Trafikten
Bunun dışında, bunun dışında şey, e, belediye herhangi bir ruhsat falan istemiyor. Sen bunu bir yani plakalı ruhsatla verdiğin için.
yok, plakalı ruhsatlı olacağı için taşıt bu yani. Tabii. Bu bildiğin taşıt oluyor yani.
Alırız lan.
Sağ olun.
Peki buna cam tavan e, açılabiliyor mu?
Yani yapabiliyoruz.
Yani öyle bir
Evet, başka modellerde yapabiliyoruz.
Güzel olmuş ha.
çok genişmiş. Bu kadar beklemiyordum. <laughs> Kolay gelsin. Girebiliyor muyuz? Tamam. Oo, geniş cam yapmışlar buraya. Şöyle yemek odası. O mutfağı, tezgahı süpermiş. Karşıda da tezgah. Tiny house. Çamaşır makinesi, fırını. Böyle tabii bunlar ev düzeninde olduğu için ev konforunda her şeyi yapabiliyorlar. Tiny house incelememizde. Böyle bir de üst kata bakalım. Şöyle yatak odası gerçekten geniş ve mükemmel görünüyor. Teras. Burası. Çekiyorsanız çekin.
Kim ya?
Yok, birkaç model beğendik. Buyurun, biz çıkıyoruz.
Oo, şık olmuş ha bu.
Ama aydınlık değil bu.
Nasıl aydınlık değil?
Öbürü çok aydınlık.
Çık bakayım oradan şuradan.
Şöyle bakalım.
Sen çık öbürü çok aydınlık bence.
Yatak odası aynı zamanda açılıyor bak. Güzelmiş.
Ters olacak bak, benim banyosu falan bu tarafta değil.
Efe ben de oraya çekeyim. <laughs> Merak ediyordum orayı.
Çıkın evimden.
Bence öbürü daha aydınlık.
Hayır, tamam kesinlikle ama bu aynı aynı kategori ürün değil.
Ha, bunun sobası var.
Yeni mi gördün koskoca şeyi yani?
Bu daha küçük ama diğerleri iki katlıydı.
Evet, bu daha küçük.
Bu bana da biraz basık geldi.
Ya o, işte onu, onu görünce bu böyle oluyor. Bu, onu görmeseydik.
Basık geldi bana. Belki ilk başta buna girseydik doğru diyorsunuz.
Ama bu yatak oluyordur mesela, bak çekmeli bu şundan.